Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Zeynep'in yeni kanalına bir video çekeceğiz.
Kötü dondurmacı.
Aslında birkaç tane video çekti. Benim kanalımdan kalmıştı. Birkaç tane video çekti.
Devam ediyorum.
iki üç tane video çekti. Bunu da Zeynep'in kanalına atacağız arkadaşlar. Zeynep'in kanalı için şey yapıyor, video çekiyoruz.
Devam ediyorum.
Şu anda bunun adı ne Zeynep?
Kötü dondurmacı.
Kötü dondurmacıymış arkadaşlar. Başlayalım.
Bu arada yatağımızın örtüsünü alabiliyoruz.
Oyunda mı?
Evet. Bu bunda gel.
Şimdi arkadaşlar e, ben arkadaşlar
Şuraya bakıyorum.
normalde oynamak istiyorum. İnşallah ölmeyiz. Ben bunu oynamadım daha.
Çünkü bizi donduruyor.
Çünkü arkadaşlar ben bunu önceden oynamadım. Zor galiba.
Evet, biraz zor. Şuraya bakabiliriz.
Burada ne anlatıyor anlamadım arkadaşlar.
Ya onlar bizim arkadaşımız.
Bu biziz galiba.
Evet, o biziz.
Başladık arkadaşlar.
Bir şey arayabiliyoruz.
Burası bizim odamız o, galiba.
Ne alabiliyoruz?
Ee, arkadaşlar alalım bunu.
Üç, üç, üç şeyimiz var. Benim, beni dondurdu bu arada ben oynadığımda bu oyunu.
İniyoruz arkadaşlar aşağı. Şimdi anahtar lazım galiba kapıyı açmak için. Burası kilitliymiş.
Ama beni orada gel, geldi ve dondurdu.
Ama bulmam lazım anahtarı.
Hemen bulacağız anahtarı bu arada.
Arkadaşlar kötü oynuyorum çünkü oynamayı bilmiyorum. Daha önce hiç oynamadım. Zeynep dedi video çekelim dedi.
Ben de.
Ben de tamam dedim. Ama oynamayı hiç bilmiyorum. Anahtar nerede?
Anahtarı bulmamız lazım bu arada biz. He, oradaymış. Oh.
Hemen aldık arkadaşlar. Gidiyoruz.
Alamadık ve aldık.
Aldık ya. Açalım. Acaba kapının arkasından ne çıkacak? <gasps> Kötü dondurmacı.
Oh. Bu arada o bizi donduruyor bulunca.
Bu da biziz galiba arkadaşlar. Bu silahla onu vuruyoruz.
Evet. Ama bir şey olmuyor.
Geçelim arkadaşlar. Aynen. E,
İngilizce bir şey söylüyor.
biz bir şey anlamadık.
Evet. Bir şey anlamadık.
Bir şey olmadı.
Bakıyoruz arkadaşlar. Biz de anlamadık ama. Neyse geçelim arkadaşlar. Bir şey anlamadık zaten.
Hemen gitti, gidelim yoksa kötü, çok kötü olur.
Telefon yağ gibi kayıyor ya.
Onun içine girelim.
Bekleyelim arkadaşlar.
Birazdan bir şey olacak bu arada.
Belki çıkabilir. Niye çıkmadı?
Balkon mudur artık?
Maalesef arkadaşlar. Nedense çıkmadı. Oy. Geliyor arkamızda galiba.
Hemen bir yere çaklanmamız lazım.
Geliyor arkadaşlar. Bu niye böyle oldu? Hiçbir fikrim yok.
Hemen çaklanalım.
Hemen girelim. Al. Arkadaşlar bu bizi gördü ama.
Evet. Ama biz şu anda yakalanacak mı bilmiyorum bu arada.
Gittiği zaman şu silahı alıp onun kafasını dam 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 dam.
Bu arada arabaya
Arkadaşlar gördünüz mü, oradan geçti.
bu arada arabayı açıp kaçıp orada hemen gir, girelim.
Arkadaşlar orada silah alalım arkadaşlar hemen. Arkadaşlar iğrenç oynuyorum. Arkadaşlar öldük. Yeminle öldük.
Öldü.
Yani oynamayı bilmiyorum. Gerçekten. Arkadaşlar.
Annem geldi bu arada.
Nerede arkadaşlar?
Şurada araba.
O yok.
Onu vurmayacak.
Ama ben olsun vurmak. Şşt lan. Öğretmen. Lan. Öğretmen mi? Vurulmuyorsun.
Çünkü bir şey olmuyor. Dondurdum.
Evet arkadaşlar dondurulduk.
Bu arada bunun devamını istiyorsanız dev- abone olmayı unutmayın.
Arkadaşlar bu reklamlardan bıktık vallahi. Atlayamayız da videonun içinde ayıp oluyor size. Arkadaşlar son bir kez daha oynayıp videoyu kapatacağız.
Eğer
Arkadaşlar biz durduralım.
Klon çok daha oynamayacak bu arada.
Evet arkadaşlar o son bir bölüm oynuyoruz. Daha niye oynamıyoruz? Arkadaşlar like atarsanız oynarız.
Evet.
Yani bu oynamamız size bağlı arkadaşlar, bize değil.
bir iki. bir iki de var. Biz onun, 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 onların karşından başladık.
Arkadaşlar şuraya en son bir şey yazacağım. Lütfen oraya bakın.
Yorumlar yazın ne, ne yapacağım diye ne
Evet arkadaşlar, yorumlara yazabilirsiniz ne yaz- ne yapacağımızı. Ama daha demin vuramadık. Niye vuramadık biz?
yok.
Belki açılır kapı.
Hayır. Bu arada açılmıyor kapı.
Aa, gördüm dondurmacı. İşte lan dondurmacı. Bir çikolata mocha çi çi. Arkadaşlar bu oyun çok saçma bir şey var. Şimdi burada ya. Arkadaşlar giremedik.
Dondurdum. Dondurdum.
Arkadaşlar lütfen abone olup like atmayı unutmayın.
Daha bir oynamayacağız.
Aynen arkadaşlar, biz daha oynamayacağız. Ama like atarsanız oynayabiliriz.
Evet.
İkinci bölümünü arkadaşlar, pardon arkadaşlar bir yere girdik. Arkadaşlar daha fazla böyle video isterseniz yani biz de çekebiliriz.
Yorumları yazın bu arada.
Aynen, yorumları yazın bu arada arkadaşlar. Ne oynayacağımızı söyleyin. Biz de ona göre oynayalım. Bunu arkadaşlar bunun ikinci bölümünü istiyorsanız arkadaşlar biz üçünü oynadık arkadaşlar. Bunun birincisi, ikincisi ve üçüncüsü var. Hatta burada da gösteriyor arkadaşlar. Bu oyunu oynamak istiyorsanız Google Google Google'dan yükleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Bir de
Lütfen arkadaşlar destek bekliyoruz sizden. Lütfen like atıp abone olun.
bir de bu
Arkadaşlar bilgisayardaki görüyorsunuz bu oyunu oyna oynamak istiyor oynamamızı istiyorsanız arkadaşlar elli tane like atın arkadaşlar.
bu dolabını ne? Bu dolabını ne edeceğimize siz karar verin.
elli tane like atın.
Bir de bu dolabını ne edeceğimize siz karar verin.
Evet arkadaşlar, buzdolabına ne yazalım? Hadi arkadaşlar, bye.
Bye. Bu da kötü.
Bye arkadaşlar, bye.
Bir de kötü.
Bir dakika arkadaşlar, size bir şey söylemeyi unuttum. Arkadaşlar bu yorgan nasıl üstünüze çekiliyor?
Aşağı ineceğiz ilk önce yatakta.
Evet indim.
Şimdi.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Bye.